Arkadaşlar, önümde iki tane kuzunun but. Bunları bugün akşam burada birkaç arkadaşla gömeceğiz inşallah. Gökhan'ım, ne yapıyorsun, iyi misin?
Buyur abi. Şükür elhamdülillah.
Akşam yersin abi, burada nasiplenirsin. İki tane gömeceğiz Allah'ın izniyle.
Vallahi güzel. Biliyorsun beni hiç affetmem.
Yani etme, bence de etme.
Yani hiç abi.
Zahmetin rahmete dönüştüğü an şu an. Akşam inşallah buradayız. Altı gibi inşallah iki tane kuzu butunu defterini düreceğiz. Kuzuları kafese atacağım. Bunlar atom bombası. Kuzunun içinde atom sesi çıkartıyor bunlar. Atom etkisi yaratıyor. İşte arkadaşlar, kuzuyu önümüze aldık. Bunu şöyle gelişi güzel etimize şöyle delikler açıyoruz. Ne için? Atom bombaları için. Şöyle genişçe bir delik. Atom bombasını direkt içine sokuyoruz. Girebildiği kadar koyalım. Ne kadar atom bombası o kadar lezzet. Atom bombası dediğim sarımsak tabii ki. Şeyi verdik. Bombayı verdik. Bunu şöyle bir kenara alalım. İkinciye de aynı şeyi uyguluyorum. Bu bunun lezzet haritası. Lezzet damarını buluyor. Yıkılmaca bir lezzet olacak tabii ki. Şu şekilde mükemmel. Hemen lezzetlendirelim abi bunu da bir. Hoppa. Birkaç parça tereyağı. Aynı deliklerden de sokabiliriz. Şöyle üstüne de sürebiliriz. Bu da buna ekstra bir lezzet verecek tabii ki. Yağlı. Ama bundaki lezzet buna da akacak. E ne yapıyoruz? Güzelce sarıyoruz. Birinci gelin bohçam hazır. Kenara. Bir tane daha alalım. İkinci bohça da hazır. Arkadaşlar, iki tane but hazır.
Emeğin rahmete dönüştüğü an. İki tane sağlam but. Bunu şimdi fırına atıyoruz. yüz doksan altı derece oldu şu anda. iki yüz on derece. dört saat en az fırında kalacak. Fırına veriyoruz. Hadi yavrum hadi. Panik yapıyor elleri. Ayağımı titriyor artık ya.
Aman yarabbim.
Oy, bu nedir ya? Bu nedir ya?
O şimdi iki but mu lan?
Yok be, bu gör.
Bir tane. Şöyle şuradan tut kaldır ben şöyle bir.
Ha. O zaman biz ben sana bir şey söyleyeyim.
Bak bak.
Bir, bir tabak daha yapalım.
Bak bak kemiğe bak kemiğe. Mehmet.
Alo.
Dediğim kemiği görüyor musun?
He, oraya yok oluyor kendi ya.
Of.
Hemen.
Sıcak ha bu.
Ee, bir, bir tane tabak daha yapayım.
Yap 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 yap.
Yap. Mehmet etme kurban olayım. Sarımsak kokusu indi lan Mehmet. Of.
Allah Allah yok ondan ya.
Oh, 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 oh. İrfan abi ne diyor, pişmemiş diyor.
Hani yok lan.
Üstü üstü camın üstünde.
İşte tabakların alt camın üstünde de var, altında da var.
Heh.
İrfan abi ne diyor Mehmet? Bu pişmemiş diyor. Bak sana dedim ya İrfan abi bak biraz önce sana anlattım ya.
Helva, helva olmuş helva.
Bak içi kırmızı kalır bunun diye.
Heh.
Görüyor musun bak bak. Pembe kalır kırmızı. Mehmet al şunun tadına bak. Tuzsuz ama bir tadına bak. Sıcak değil mi? Bak yani.
Aman Allah'ım diye.
Oh yavrum benim. Ciğerim. Daha nasıl keseceğim ben bunu ya? Mehmet.
Hı?
Zaten tadı lezzeti suyundadır lan.
Ho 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 ho.
Oho, oh, nar nar.
Nar gibi olmuş yemin ederim. Bu ne olmuş böyle ya? Bu ne arkadaş? Anam anam anam. Mehmet.
Hani Mustafa Neşe niye gelmedi?
Vallahi bilmiyorum abi. Gelen artık gelir yani. Gelemeyen kalır abi. Ne diyeyim yani? Ben adamlara beş buçuk dedim yani. Altı da demedim. Oh.
Bereketli olsun ustalar.
Sağ ol.
Aman Allah'ım kokuya bak.
Şimdi abi bunu var ya. Ne diyorsun?
Abi tadına bakmayınca bir şey demem ki. <laughs>
<laughs> Mustafa. <laughs> Öbür tarafı dolan, öbür tarafı. Mustafa, öbür tarafı ya.
Başka
Başkan kameranlık yapıyor.
Yemeğini bari koklayalım.
Dur dur vereceğim ben sana, vereceğim dur. Herkes tadına baktı.
Kokusu tam markete geldi.
E gelsin artık. Of. İrfan abi <laughs> yemin ederim yıkılıyor da tutamıyorum ya.
Vallahi kendimi tutamıyorum kardeş, kusura bakma.
Oh şuna bak şuna.
Hmm. Sarımsak da güzel işlemiş içine ha.
Değil mi? Of. Hem de ne biçim oldu.
Ya.
Oh. Fena abi işte. Başkanım biz bundan ihtilal yaparız ha. Hollanda ele geçiririz biz burada bir ihtilalle. İrfan abi.
Evet.
Sen söyle, sen de şöyle, sende şöyle imalı güzel sözler vardır, manalı sözlerden ha.
Fırında kuzu kebap abi.
Etlerle ilgili, bu
Yo yerine gel- gel- geldikten sonra.
etiyle butuyla ilgili. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aslanım nerede kaldın ya?
Vallahi Kenan dedi ki e, Kenan ama dedi bana altı dedim dedi Ergün abiye.
Beş buçuk dedim ben sana. Ya
E, o zaman dedim altıya yatsı e, zamanı yatsıya gideyim dedim. Yatsıya kadar yeriz dedim. Ama yedide kılınıyormuş burada.
yok yatsı da yerde kılmıyor burada.
Yok yani yedide kılınıyor. Ha aslan öyle.
Atmaya ver ya. Atılır mı o olsun ya.
Kıkırdak bu ya.
Kıkırdak ya.
Ya, ya atmayacağım abi. Koyacak yer arıyorum çünkü yenmez yani, kıkırdak o.
Vallahi Ergün abi pamuk pamuk lokumla oh maşallah.
Abi süper oldu, süper.
Güzel bir fotoğrafını çek.
Lime lime olmuş bak Mehmet, ne güzel pişmiş.
Vallahi lokum lokum bir tane kaçırdı.
Ha bir de tuzu yok daha bunun hiç.
Ben tuz aramam zaten yemekte.
Hiç tuz atmadık şu an ya.
Yok la, et tuzsuz yenir mi ya?
Ben hiç, ben hiç tuz aramam yemekte.
Etin tadı tuzda ya.
Tamam mı? Şimdi üçümüz bir arada gelemeyiz buraya biz.
Ni, ni kim üçümüz bir...
Dükkanda. Abi bu boğazına geçer de ben.
Hadi. Tamam.
Oo. Sen niye çekmeyin? Mehmet'im olmuş değil mi?
Ben varım.
Şöyle.